Tekrar merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam etmeden önce kanalımıza abone olur ve videolarımızı beğenirseniz çok mutlu edersiniz. beş. Tarihi Belgeler ve Hazreti İsa. Hazreti İsa hakkında tarihi kayıtların yok denecek kadar az olduğunu söylemiştik. Bu kayıtlar şunlardır. Tacite. Hristiyan adı Kristus'tan gelir. Bu şahıs Ponce Pilatus zamanında idam edilmiştir. Suetonio. Claudius'un Yahudileri Roma'dan kovduğunu, bunun da Krestos'un tahrikiyle karışıklık çıkarmaları sebebiyle olduğunu yazar. Bu hadise elli bir yılında olmalıdır. Josepe, doksan yıllarında Krist denilen İsa'nın kardeşi Yakup'tan bahseder. Buna mukabil Hazreti İsa'nın mucizelerinden ve dirilişinden bahseden pasaj muhtemelen Hristiyan ilavesidir. İlk asır Yahudi hahamları İsa hakkında suskun ve ihtiyatlıdırlar. Talmud'da tek tük işaretler vardır. Toledet Jesu, İsa'nın hayatı kindar bir hicivden ibarettir. Yahudi kaynaklar en doğru bilgiyi verirlerse de yazdıkları fazla bir şey yoktur. altı. İncil'lere göre Hazreti İsa'nın hayatı. Hristiyanların yaptıkları ilk değişiklik ifrat ederek Hazreti İsa'nın şahsını beşeriyet dışına çıkarmaları oldu. Onlara göre Allahu Teala Hazreti Adem'i yaratıp cennete koyunca oradaki her türlü yiyecekten bol bol yemeği mübah, yalnız bir ağacın meyvesini ise haram kılmıştı. Adem ile Havva iblisin aldatması neticesinde ondan yiyince onlar ve bütün zürriyetleri azabı hak ettiler. Fakat Allah insanlığa merhamet ederek ezeli oğlu olan kelimesinden kelimesine beden giydirdi, dünyayı gönderdi. Masum olduğu halde haç üzerinde öldürülmesine razı oldu. Öbür bütün kötülüklerin sebebi olan ilk asli günahın kefaret ve fidyesi olarak bu ölüme müsaade etti. Böyle bir fedakarlığı da ancak hem insanoğlu hem de Tanrı oğlu olan bir varlık yapabilirdi ki o da Baki, Baki, o da Bakire Meryem'den doğan İsa'dır, Hazreti İsa'dır.
Tanrı Melek Cebrail'i Hazreti Meryem'e gönderip Ruhul Kudüs'ün kendi varlığına sirayet ederek dünyanın kurtarıcısını doğuracağını müjdeledi. Meryem böylece Tanrı'nın annesi haline gelecekti. İsa Beytlehem'de dünyaya geldi. Meryem o sıra marangoz Yusuf ile nişanlıydı. Yusuf gördüğü rüya üzerine onu hamileliğinden itibaren hiç terk etmemişti. Hazreti Mesih Yusuf ile Meryem'in indikleri bir handa dünyaya geldi. Fakirlikleri sebebiyle handa ancak hayvanların kaldıkları bir yere yerleşebilmişlerdi. Hazreti İsa'nın doğduğu gece Allah'ın meleği birçok çobana görünmüş, sonra da birçok melaike Allah'ı tesbih ederek gökyüzünde zahir olmuşlardı. Çobanlar melaikenin işaret ettiği yere gidince orada yeni doğan çocuğu bulmuşlar. Allah'a hamd ve tesbih ederek sürülerinin başına dönmüşlerdi. Hazreti İsa sekiz günlük iken sünnet edilmiş, ona Yesu adı verilmişti. Onlara göre o isim, bu isim kurtarıcı demek olup bu adı doğacağını müjdeleyen melek getirmişti. Doğumundan birkaç gün sonra Mecusi hakimlerinden bir grup Kudüs'e uğradı. Onlar kendilerinde bulunan ilim ve haberlere istinaden semada yeni doğan bir çocuğun şeref ve tazimini gördüklerini ve onun ileride geleceği beklenen Yahudi hükümdarı olacağını söylediler. Onu bulup önünde tazim ile eğilmek istediler. Gökte gördükleri yıldız onlara ve beraber yolculuk ettikleri gruba yol gösteriyordu. Nihayet şehre varıp yeni doğan hükümdarın yerini aradılar. Yahudi kralı Herod bu işi işitince bu mecusileri çağırttı. Onlar da meseleyi anlatıp bunca zahmet çekerek Kudüs'e gelişlerinin de onu ziyaret gayesiyle olduğunu söylediler. Herod istikbalinden endişe etti. Yahudi alimleri çağırtıp Mesih'in nerede dünyaya geleceğini beklendiğini sordu. Onlar Beytlehem deyince Mecusileri oraya gönderip gidin, onu görürseniz bana bildirin ki varıp ben de onu tazim edeyim dedi. Halbuki içinden niyeti tamamen başkaydı. Gökteki yıldızın rehberliği ile gidip buldular. Onu tazim edip hediyelerini sundular. Bu sırada melek Yusuf'a göründü ve Çabuk çocuğu ve annesini al, Mısır'a hicret et. Zira Herod öldürmek için çocuğun peşine düşmüştür dedi. Yusuf onları alıp Mısır'a götürdü. Mecusiler de Allah tarafından Herod'a haber vermeksizin memleketlerine döndüler. Herod kızıp Beytlehem'de doğmuş olup da iki yaşını doldurmamış olan her çocuğun öldürülmesini emretti. Ona kalsa nasıl olsa Mesih o çocuklardan biri olacaktı. Mısır'da birkaç ay kaldıktan sonra melek Yusuf'a görünüp "Kalk, çocuğu ve annesini al, götür" dedi. Filistin'e doğru yola çıktılar. Rivayete göre onlar Mısır'a girer girmez Mısır'ın putları düşüp kırılmıştı. Bu da İsa'ya, bu da İşa'ya, İşia'ya peygamberin işte Rab tez giden buluta binmiş de Mısır'a gidiyor ve Mısır'ın putları onun yüzünden titreyecekler ve Mısır'ın yüreği kendi içinde eriyecek. İşaya on dokuz bir sözü ile haber verdiği şeydir. Mısır'dan döndükten sonra aile Nasıra'da ikamet etti. Hazreti İsa otuz yaşına gelince Ürdün Nehri'nde Yuhanna el-Mum Yuhanna el-Mumidan tarafından vaftiz edildi. Arkasından kırk gün oruç tuttu. Risaletini tebliğ etmeye başlayınca şeytan onu tecrübeye kalkıştı. Önümde secde edersen bütün dünyadakileri sana veririm dedi. O defol diye şeytanı kovdu. Şeytan uzaklaştı ve melaike onun yanına gelip kendisine hizmet etmeye koyuldular. Bu denemeden sonra tebşir, müjdeleme işine başladı. Bu arada on iki havari kendisine bağlandı. Diğer tabilerinden de yetmiş kişi seçerek ikişer ikişer Yahuda ve Galile bölgesine tebşire gönderdi. Kendisi de üç sene daha yaşayıp tebliğ ve tebşirde bulundu. Risaletine delalet eden mucizeler gösterdi. Hastaları iyileştirdi, körlerinin gözlerini açtı. Cin çarpmışlardan kötü ruhları dışarı çıkardı vesaire. Yahudi bilginleri, Yahudi bilginleri prestijlerinin kaybolacağını düşünerek düşünüp taşındılar ve onun işini bitirmeyi planladılar. İftira ederek şikayette bulundular. Derken Pilatus'a yakalattılar. Haça gerdirdiler, asıldı, defnedildi. Kabrinde üç gün kaldıktan sonra Fısıh bayramında kalktı. Dünyada kırk gün kaldı. Sonra dinine tebliğe memur ettiği havarilerinin <clears throat> pardon. Sonra dinini tebliğe memur ettiği havarilerinin gözleri önünde göğe yükseltildi. Ayrılırken dünyanın her tarafına gidiniz. Bütün insanlar arasında İncil'i yayınız. Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs adına onları vaftiz ediniz dedi.
yedi. Hazreti Mesih'ten sonra Hristiyanlık. Hristiyanlar Hazreti İsa'nın hayatını mücmel olarak demin arz ettiğim şekilde bilirler. Okuyucuya Mesih'ten sonra tebliğ ettiği dinin ne duruma geldiğini ileride tafsilatlı bir şekilde anlatmadan önce kısa bilgi vermekte fayda gördüm. Zira Kur'an'da bildirilen Hazreti İsa ve dini ile mevcut şekliyle Hristiyanlığın bildirildiği Hazreti İsa ve Hristiyanlık arasında yapacağı kıyaslamada bu özet bilgi oldukça lüzumludur. Hazreti İsa'nın hayatından itibaren müminlerin başlarına gelen felaketler malumdur. Ona inananlar bu işkence sebebiyle gizlendiler, dinlerini kurtarmak için lazım gelen şekle girdiler. Bazen de açık ve kesin bir tavır takınarak şehit oldular. Fakat her iki halde de sahip oldukları bir kuvvet ve hakimiyet yoktu. Yeni ahit kitapları işte bu karışık ortamda kaleme alınmıştı. Tiberius'tan on dört otuz yedi sonraki Kayserler de yeni din mensupları aleyhinde şiddet kullandılar. Yahudiler de düşmanlıkta Romalılardan geri kalmadılar. Hatta onlar hanenin içinden olduklarından verdikleri zarar daha fazla oldu. Neron, Trajan, Decius, Diocletianus dönemleri en feci ve kanlı dönemler oldu. İşte Hristiyanlık doğuş, gelişme ve rivayet devrinde böyle uzun ve şiddetli bir ta- takibatla karşı karşıya kalmıştı. Kutsal kitapları bu korku ve tethiş ortamında yazıldığından sıhhat şartlarını bulamamışlardı. Hristiyan olanların çoğu dini doğru dürüst öğrenme imkanı bulamadıklarından eski inançların çoğu Mesih'i renge boyandı. Yeni yani eski dinlerden kalma inançlar Hristiyanlığa karıştı. Ayrılması imkansız hale geldi. Mütakip bölümde Hazreti İsa'nın tebliğ ettiği dinin geçirdiği bu büyük değişikliğin nasıl cereyan ettiğini imkan nispetinde objektif olmasıyla tanınmış bulunan Hristiyanlık tarihi mütehassısı Charles Guignebert'in Nebert'in başlangıç dönemi Hristiyanlığına dair yazdığı eserini esas alarak tafsilatlı şekilde arz edeceğiz.